Kaliforniya'nın güneşli kıyılarında bilgi ve yeniliğin ışığıyla dünyayı aydınlatan bir eğitim merkezi yükseliyor, Stanford Üniversitesi. bin sekiz yüz doksan bir yılında Leland Stanford ve Jane Stanford tarafından kurulan Stanford, akademik mükemmellik ve girişimcilik ruhunu harmanlayan bir eğitim kurumudur. Leland Stanford, Amerika Birleşik Devletleri'nin eski Kaliforniya valisi ve Central Pacific Railroad'un kurucularından biriydi. Eşi Jane Stanford ile birlikte gelecek nesillerin liderlerini yetiştirmek için bir üniversite kurmaya karar verdiler. Stanford Üniversitesi bir Ekim bin sekiz yüz doksan birde beş yüz elli dokuz öğrenciyle kapılarını açtı. Stanford'un kuruluş felsefesi herkes için açık bir üniversite olmaktı. Leland Stanford, üniversitenin sadece zenginlerin değil, tüm yetenekli ve çalışkan öğrencilerin erişimine açık olması gerektiğine inanıyordu. Stanford Üniversitesi bu felsefeye bağlı kalarak günümüzde de dünyanın en seçkin ve çeşitli öğrenci topluluklarından birine ev sahipliği yapmaktadır. Stanford Üniversitesi, yetmişten fazla lisans ve iki yüzden fazla lisansüstü programda eğitim sunan, on yedi binden fazla öğrenciye ev sahipliği yapan bir eğitim merkezidir. Stanford'un akademik programları beş ana fakültede organize edilmiştir. Bunlar Beşeri Bilimler Fakültesi, Doğa Bilimleri Fakültesi, Mühendislik Fakültesi, Tıp Fakültesi ve Eğitim Fakültesidir. Stanford Üniversitesi'nde öğrenci yaşamı oldukça aktiftir. altı yüzden fazla öğrenci kulübünün yanı sıra birçok spor takımı ve sanat topluluğu bulunmaktadır. Stanford'daki öğrenciler ders dışı aktivitelere de aktif olarak katılarak sosyal becerilerini geliştirme ve yeni insanlarla tanışma imkanı bulmaktadır.